Başbakan Recep Tayyip Erdoğan İmralı'yla görüşmelerin sürdüğünü açıkladı. Görüşmelere ilişkin sınırlı da olsa bilgiler Başbakanın kurmayları Ankara Milletvekili Yalçın Akdoğan ve Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay tarafından kamuoyu ile paylaşıldı. Atalay, çok boyutlu bir çalışma yürütüyoruz. Bu entegre stratejinin hedefi silah bıraktırmaktır dedi. İmralı ile görüşleri, hedefleri, Kandil ve BDP'nin pozisyonunu konuşacağız sevgili seyirciler. Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu USAK güvenlik uzmanı Hasan Selim Özertem Ankara stüdyomuzda konuğum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Korcan Bey.
Hemen sormak istiyorum, İmralı ile görüşmeleri siz nasıl okuyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle başlayalım sohbete.
Şimdi bildiğiniz gibi 2012 yılında ciddi anlamda teröristle mücadele anlamında önemli adımlar atıldı ve 2013 yılında da İmralı ile görüşme meselesi gündeme bomba gibi düştü. Tabii bu açıdan baktığımızda özellikle terörle mücadelenin bütüncül boyutu olarak bir de müzakere sürecinin başlatıldığı anlaşılıyor. Bu açıdan bakıldığında özellikle 2013 yılındaki yerel seçimlerin sonrasındaki başbakanlık seçimlerine giden süreçte siyaseten ciddi bir mesele olan Kürt meselesinde iktidarın biraz daha siyasi iradeyi öne çıkarttı. Bir süreç başlamış gibi bir sinyal olarak okunabilir. Ama şunu da ifade etmek gerekiyor ki müzakere tek başına PKK sorununu ortadan kaldırmak ve sonlandırmak açısından da yeterli bir strateji değil.
Peki bu görüşmelere ikinci açılım süreci diyebilir miyiz?
Aslına baktığınızda bu görüşmelerin benzeri biliyorsunuz Oslo'da oldu geçtiğimiz dönemlerde ve Oslo görüşmesi bir yol kazası olarak nitelendirildi. Bu açıdan bakıldığında hükümet bu yönüyle biraz daha tecrübeli ve bu açıdan ondan görüşmeler öncesinde de ciddi mesajlar verdi. Yani bu görüşmelerde Abdullah Öcalan'ın bir ev hapsine çıkmayacağı, aynı zamanda tutukluluk süresinin bir tartışma meselesi olmayacağına yönelik açılımlar, açıklamalar Başbakan tarafından yapıldı. Ama öte yandan bunu bir açılım olarak değerlendirmek bugün için mümkün mü diye soracak olursanız ben bunun için henüz erken olduğunu düşünüyorum. Ama özellikle kırsalda güvenlik güçlerinin elde etmiş olduğu başarıların ardından siyasetin belli enstrümanların çalıştırılma gayreti olarak bu süreç okunabilir.
Peki birebir Sayın MİT Müsteşarı'nın görüşmesi ne demek, ne anlama geliyor? Yani sizler bunu nasıl görüyorsunuz, okuyorsunuz?
Şimdi geçtiğimiz dönemlerde alt düzey bürokratların görüşüne dair sinyaller veriliyordu ama geldiğimiz noktada Hakan Fidan'ın, MİT Müsteşarı'nın da Abdullah Öcalan'la görüşüne dair bilgiler basına sızdırıldı. Bu açıdan bakıldığında özellikle Abdullah Öcalan'ın önümüzdeki süreçte müzakerenin önemli aktörlerinden biri olacağı ve bu yönüyle de bürokrasinin üst kademe aktörlerinden birisiyle görüşmelere başladığı şeklinde bu haber okunabilir. Bu açıdan bakıldığında Abdullah Öcalan da bu müzakere sürecinde siyaset mekanizması tarafından önemsenen bir aktör pozisyonuna gelmiş durumda. Geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmelerde Öcalan'ın örgütü bir yönüyle farklı yönlendirdiği, siyasete farklı mesajlar verdiği ve bu yönüyle müzakerelerin Abdullah Öcalan'la yapılmasının sağlıklı olmayacağına dair bir kanaat ortaya çıkmıştı. Fakat görünen o ki özellikle 2012'deki değişen dinamikler, 2011'in bakiyesiyle birlikte 2013 yılında Abdullah Öcalan'la tekrar masaya oturulabileceği kararı çıkmış ve bunun sadece ön görüşmeler niteliğinde değil, teknik müzakerelerin dışında özellikle siyasi meselelerinde konuşulabileceği nitelikte bir aktörle yapılmasına karar verilmiş görünüyor. Bu açıdan MİT müsteşarıyla yapılmasının ben önemli olduğu inancındayım. Aynı zamanda eğer daha düşük bir bürokrat seviyesinde bu görüşmeler yapılsaydı bu görüşmeleri daha çok ön görüşme niteliğinde değerlendirebilirdik. Fakat iki tarafta hem PKK tarafı hem Türkiye'deki siyaset mekanizması masaya oturmuş ve PKK sorununu nasıl çözebiliriz diye bir yol haritası üzerinde çalışıyor sinyali olarak da bu gelişme okunabilir.
MİT Başkanı'nın da bu görüşmeyi yapmasının ne kadar bu işe ciddiyetle bakıldığını ve önemsendiğini gösteriyor diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Doğrudur. Ama şunu da ifade etmek gerekiyor. Özellikle bu müzakereler Oslo sürecinde yapılan benzer stratejilerle de karıştırılmaması gerekiyor. Özellikle hükümetin kırsalda yürütmüş olduğu operasyonlarda 1400'ün üzerinde teröristi etkisiz hale getirildiği biliniyor. Aynı zamanda KCK operasyonlarıyla şehirlerde PKK'nın yürütmeye çalıştığı eylemlerin altının boşaltıldığı biliniyor. Ve bu noktada masaya, müzakere masasına çekilmiş olan PKK'nın önümüzdeki dönemde müzakerede daha da istekli bir taraf olması muhtemel. Fakat PKK içerisinde şunun da olacağını aslında bugünden belki hesap etmek gerekiyor. Özellikle PKK tek bilinmeyenli bir denklem değil. Orta Doğu'da çok kirli ilişkiler içerisine girmiş, kendi içerisinde çıkar mekanizmaları oluşturmuş bir örgüt. Bu açıdan sadece Abdullah Öcalan'la yürütülen müzakereler PKK'nın sahada yürütmüş olduğu eylemleri sona erdirmek için yeterli değil. Hatta önümüzdeki süreçte eğer bu müzakerelerde taraflar ciddiyse bu müzakerelerin önünü tıkamak için çeşitli senaryolarda ortaya çıkacaktır. Bu senaryoların arasında geçtiğimiz dönemlere baktığımızda Şahin Güvercin ayrımı, PKK'nın silahlı kanadını çeşitli eylemlerle müzakere masasında elini güçlendirme çabası gibi hususlar gündeme gelebilir. Bu açıdan bakıldığında siyaset mekanizmasının özellikle müzakerenin öteki tarafındaki PKK temsilcilerine şu mesajı çok net vermesi gerektiğine inanıyorum. Bu masada eğer bir bomba patlarsa, bu masada eğer bir silah patlarsa müzakereler devam etmez. Müzakerelerin devam etmesi için asgari şartlar vardır. Bunları sağlamanız gerekiyor. Sinyali verilmesi gerekiyor. Aynı zamanda müzakerelerde belki de bir yol haritası konularak kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli hedeflerin belirlenmesi ve bu çerçevede minimum hedeflerin tutturulmasıyla bir sonraki adımların atılması da hayati önem taşıyor. Fakat bu yol haritasında önemli bir noktada şu olacaktır. Belli son tarihlerin ortaya konması siyasi riskleri beraberinde getirir. Çünkü 3 aylık, 5 aylık süreçlerde de kolay çözümlenebilecek bir meseleden bahsetmiyoruz. Bu yönüyle iktidarın kendisini bağlayacağı takvimlendirme ciddi sıkıntıdır. Meseleyi biraz daha süreç yönetimi olarak değerlendirmek daha uygun olacaktır diye düşünüyorum.
Peki son bir sorum olacak. Kandil evet başka ülkeye gidiyoruz der mi sizce?
Burada Kandil'de belli aktörlerin bunu deme ihtimali var. Fakat belli aktörlerin ise biz kendi tırnak içerisinde söylüyorum davamız adına savaşmaya devam edeceğiz şeklinde bir ayrılma da ortaya çıkabilir. Bu da aslında PKK'nın artık bir Kürt temsilcisi olmaktan çok çeşitli aktörlerin bir tür maşası haline dönüşmesiyle de doğrudan ilişkilidir. PKK bugün ben silah bırakıyorum dediğinde arka tarafta PKK'yı yöneten aktörlerin sen silahı bırakabilirsin mesajını PKK'ya vereceğini beklemek çok da mümkün değil. Bu açıdan bakıldığında bir yandan Türkiye'nin PKK ile müzakere yaparken batıdaki dostlarıyla diyalog mekanizmalarını ciddi anlamda güçlendirmesi, aynı zamanda Orta Doğu'daki aktörlerle de yürütülen ilişkilerin yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. İran, Irak, Suriye bugün kaynıyor. Bu açıdan bakıldığında önümüzdeki süreçte PKK'nın tek başına belli inisiyatifleri alması mümkün değil. O açıdan Kandil'den de belli kişiler böyle istekleri gönüllerinden geçirecek olsalar da bunları ne kadar realize edebilirler? Bunları aslında 2013 yılında daha çok tartışacağız gibi görünüyor.
Çok teşekkür ediyorum. Hasan Selim Özertem yayınımıza katıldı, düşüncelerini bizlerle paylaştı. Ankara stüdyomuzda konuğumuzdu. İyi akşamlar diliyorum kendisine.
İyi akşamlar. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, ana haber bültenimiz devam ediyor. Foça'da askeri otobüse bombalı